RobloArk.
RobloRunner.
Ne haber?
İyi, ben kaykayımla, snowboard'umla eğlenmece. Sende ne var?
Tahta bir kaykayım var. Biraz dandik durdu. Dandik geldi.
Hadi bakalım. Dandikliğine çok bakma. Benimle yarış. Beni geçebilir misin?
Hadi bakayım.
RobloRunner.
Hadi bakayım.
Hadi bakalım, tutuyorum evet. Ben 40'a geldim bile yani.
RobloArk.
Neredesin ya RobloRunner ya? Görüşümde yoksun ya. Hani hani.
Ben 41'deyim yalnız.
Aa, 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 resmen
Ben 41'deyim kardeş. Hadi ya, neredesin ya? Hadi ya.
oldu mu böyle ya? Aa, aktım gittim.
Hop, bir oraya bir buraya. Hop.
Olmadı bu. Neyse geleceğim.
Hadi ya, hadi ya.
RobloRunner.
Ben bu arada 44'teyim ya.
Aa, orada şey
Sen neredesin tam olarak?
ben biraz 42'de resmen geçtim. Ben avans veriyorum ya. Hani bir miktar avans veriyorum.
Yok. Yok.
Hani sen de kazan. Ne olacak yani? Sevindirelim.
Hadi ya. 47'de yalnızım.
Oo.
Oh, düşüyordum. Düşüyordum, çok riskli oldu.
Aa, evet.
Duru duru. Hadi ya, 50 oldum, sen yoksun ya.
Aa, resmen hocam olmaz böyle ya. Bu oyunu aa,
Hadi hadi. Ne oldu? Aa, top vurdu.
geçeceğim.
Vurulduk sol yanımızdan.
Daha iyisini yapabilirim.
Aa, vuruluyorum sürekli sol yanımdan. 51 zor. 51 boss olmak lazım 51'i geçebilmek için. Ve o bossluk benim damarlarımda mevcut olduğu için ben geçtim şu an.
Ve
Hop hop.
hadi bakalım.
Hop. Nasıl geçiyorum ya? Nasıl geçiyorum ya?
Zıp zıp sekerek gidiyorsunuz ya RobloRunner.
Seke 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 gidiyorum. Seke seke.
Sek sek sekerek.
Hadi ya, neredesin sen ya?
Yeni saçlarınız da yakışmış. Hemen önünüzdeyim RobloRunner'cığım.
Aa. Hayır. Geçme.
<laughs>
Geçme. Ben yine düştüm ya.
Ah.
Abi yine düştüm ya. <laughs> Hep aynı yerde düşüyorum.
<chuckles>
Çok enteresan ya.
Hoppa 57'ye geldim bile. RobloRunner ne taraftasın ya? Ne oldu ya RobloRunner?
Ya beni biraz bekler misin?
Hani bir
Ben biraz
ümistatlık konusu söz konusuydu ama şöyle kendimce geride kaldılar.
geride kaldım. Oh, geride kaldılar.
Geride kaldılar. Hadi geri geri gidiyorum ya. Artık kendime level yapacağım ya.
Hadi ya, biraz geri geri git ya. Bir göreyim seni ya.
Ah ah.
Ova.
Aa, resmen ihanet.
Hadi hadi be, gel, bekledim.
<laughs> Geldim bile. Önündeyim. <laughs>
Abi.
Hadi ya RobloRunner neredesin ya?
Ya dur ya, kaykayımla seke seke geliyorum işte, ne istiyorsun?
Aa, aa, artık yani
Aa, Bro'yla kaykay keyfi ya. Sen iyi kayıyorsun ha.
ben kaymayı biliyorum ya.
Aa benim karakter yandan yandan gidiyor.
Nasıl kay?
Adamım benim.
Aa, aa düştüm. Kendimi attım.
Aa!
Hadi hadi RobloRunner hadi.
Hadi.
Daha hızlı.
Yak.
Hop.
Ben havalı havalı dönüyorum şu an.
Taklalar atarak.
Hop.
Hoppa.
Nerede düştüm burada ya?
Yes. <laughs> Aa, resmen
Ah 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 ah.
önüme geçti.
Hadi hadi gel, bekliyorum gel.
Aa, anlık.
O.
Aynen.
Aynen. Hadi hadi gel, bekledim 65'te. Hop. Yalnız benim karizmaya bakar mısın ya?
Aa,
Öf.
öf ya.
Hadi abi neredesin?
Hadi geçtim, önündeyim. Hemen hemen. Hop.
Oy!
Aa!
Fena düştük.
<laughs>
Fena düştük.
Virajı alamadık.
Viraj önemli.
O virajı bir dahakine alacağız dedik ve aldık.
Nasıl kayıyor ya? Abi elim space'e gitmedi ya.
Zıp zıp zıp. <laughs> Ya yapabilirsin Roblo.
Aa.
Aa, yukarı doğru çıkamıyormuşuz.
Aa, yere doğru indim, yere doğru.
Aa, hadi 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 daha fazla.
Ne oldu ya?
Aa, ben burada asıldım bir miktar.
Hop.
Aa.
Topların oradan seke seke.
Oha! Top vurdu ya.
Hop.
O toplar
Hocam o cümlenin devamı gelmesin hocam.
<laughs> canımızı sıktı diyecektim ya.
Ha tamam. Aa gidemiyorum, ne oldu? Aa! RobloArk ne haber ya?
Ah, kalmıştı.
Abi.
Aa. <laughs> Ya çok yavaş bu. <laughs> Gidemiyorsun. Aa, aa, aa.
Abi. Resmen var ya, yazı çıktı ya leveli geç diye.
<laughs>
Abi orası beni bitirdi ya, şu köşeye geçme işi.
O senkron olamıyorum ya.
Abi ne ol? <laughs> Ya böyle bir geriye giderken şey oluyor böyle. Geriye gidiyor, harbiden geriye gidiyor yani.
Geriye gidiyor.
<clears throat>
Hadi RobloRunner 72'de bekliyorum. Hadi. Hadi. Yapabilirsin.
Hop.
Hadi.
Geldim, geldim.
Evet.
O zaman
Evet, ben attım kendimi.
ben yere düştüm ya. Hop. Hadi ya RobloArk.
Hadi bakayım.
Neyi bekliyorsun?
Aa, resmen.
Aa!
Böyle olurlar. RobloRunner. Aha, tasalanma paşam. Seni de üzer yaşam.
Hadi bakayım. Hocam bunları nereden öğreniyorsun hocam?
<laughs> Sen geceleri benim uyumadığımı mı zannediyorsun?
Ya.
Evet.
Neredesin ya? Bir foton gitti yine.
Bir miktar üzülmüş olabilirim.
Hadi ya, bekliyorum seni ya. Bekliyorum.
Aldı. Hoppa! Aa!
Dikkat et, dikkat et, burası fena.
Kesti ya, bıçak gibi kesti.
Ya oğlum dur ya, dur ya. Benim önüme niye kırıyorsun?
Ah. <laughs> RobloRunner ben biraz erken gitmiş olabilirim ya.
Ne öyle geliyorsun? Aklımız gitti ya. Hop.
Evet. Seni aşağıda böyle halkaların.
Aa, sonuncu da, sonuncu da.
Hayır. Hayır.
Sonuncu da çok üzüldüm ya.
Halkaların orada bekliyorum.
Çok üzüldüm ya. Sonuncu da gitti.
Üzmen kızım, üzmen.
Üzülmeyin kuzum ya. Geçersiniz.
Hayır, hayır.
Hayır, hayır. <laughs> Geçemiyorum. 20 Robux verip geçeceğim şimdi.
<laughs> RobloRunner'ın
Parkurla imtihanı.
saatlerle imtihanı.
Hadi oğlum.
Aa.
Hadi. Hadi.
Hadi RobloRunner, hadi. Daha iyisini yapabilirsin.
Daha iyisini zorda kaldığımda yaparım RobloArk.
Hadi.
Hadi bakayım.
Aa, bak. Hadi bakayım.
Neredesin sen ya? Ben seni görmüyorum.
Ben aşağıdayım, ileride.
Oo, gitmişsin bile ya.
Aa, burada yeni
Ben <laughs> yine aşağıya doğru.
RobloRunner ya.
Kusura bakma reis.
Sonunda ya.
Ya biraz ben işi gücü olan adamım oğlum.
Aa bak seni beklerken
Aa, zıplamamak gerekiyormuş burada ya. Bir patladık. Hop. Hop.
lıp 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 lıp. Gökkuşağı gibi.
Hop. Aa, bir anda yer değiştiriyor.
Burada ne yapmak?
Aa, gördün mü?
Aa!
Sen neredesin?
Ben daha göremedim.
Nasıl ya, göremedim. Neredesin?
Ben buradayım işte hemen. Oo!
Abi çok dikkatli ol. O fena yer değiştiriyor.
Of. O fena ya.
Hop.
Kesiyor beni ya. Kesti, ben bir 81'de.
Hadi ya Roblox. Kaç saat oldu? Kuruduk. Hadi bak hareketler yapıyorum.
<chuckles> Hadi bakayım.
Aa, yere düştüm ya.
Hadi bakayım.
Oo. Aa!
Vah.
<laughs> Benim canım bu kadar.
Hadi, hadi, hadi.
Abi, abi bu level beynim durdu ya.
Ya nasıl ya? Hayır ya, beni geriden alıyor ya. Benim kafamı tıraşlıyor. O kadar. Ama ben ölmemem lazım ya. O bir şey değil o. O bir ölüm değil.
Demek ki öyle değil koçum. Aa!
Aa,
Çok canım yandı ya. Çok canım yandı.
aa.
Hadi oğlum. Daha iyisini yapabiliriz. Hadi yapabiliriz işte bu.
Hoppa!
Beraber geçtik ha. Ya.
Beraber.
Beraber yürüdük biz bu yollarda.
İyi. Beraber yürüdük. Biz Robloranner'la.
Allah Allah.
Evet. Piyano da çaldık. Ah. Evet.
Hadi ya, hadi hocam ya.
Elimiz soğudu ya.
Neredesin? Ben 86 oldum. Neredesin?
Hemen hemen gelmek.
Aa! <laughs>
Aa! <laughs>
Kaldığımız yere gel ya.
Saplandık resmen ya.
Ya.
Böyle bir şey olabilir mi? Aha!
Bir daha oldu aynısı.
Bu ciddi. Aha! Evet.
Aa oğlum. Ha.
Bu çok ciddi bir level. Hadi 100 olabiliriz. Çok az kaldı. RobloRunner hadi.
Hadi bakayım. Hop. Oradan zıplamak da gerekiyormuş.
Aa!
Aa, zıplamak yetmiyor sadece.
Zıplayacağız mı?
Yan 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 yan.
Yönlendireceğiz. Aynen öyle.
Wow. Ama yönlendiremedim.
Mouse'la.
Mouse'la mı?
Evet, mouse'la kendini yönlendirebilirsin böyle ya da oraya doğru bakman lazım RobloRunner.
Aa. Dur ya, ben bunu böyle geçmem abi. Ben aa.
Ne demek ya? Ne demek ya?
Biz de öyle mouse'la falan yönlendirmeyiz. Bizim gibi delikanlıyı bozar <laughs> deyip.
Aa, hadi bakayım. Hadi bakayım.
Aa!
Hadi RobloRunner, elim soğudu ya.
Hop, hayır.
Hadi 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 hadi.
Dur ya, dur geldik ya. 2 dakika bekle. Hop. Hop. Hadi oğlum. Yapma oğlum be, yapma be.
Evet.
İşte bu. İşte bu.
Hoppa hadi. Aa, aa,
Abi.
aa, çok fenaydı. Az kalmıştı. Şimdi RobloRunner'ı bekliyoruz.
Hadi hadi geldik. Devam.
Yani
Devam.
mor kaydırak.
Kaykayını sür.
Hadi, oh, oh, az kalmıştı.
Havalı harita. Havalı harita.
Havalı, havalı.
Hop. Oh!
Hadi. Evet.
Ne oluyor kardeşim, bu ne?
Of.
Tamam, bu easy level.
Yeah. Ne demek easy ya? Ne demek easy ya?
Nasıl ne demek easy ya? Burada kalan da Roblox'cuyum demesin.
Hadi bakayım.
<laughs> Dedi 95'te şimdi 3 saat kalacağım ya.
<chuckles> Abi lavdan düşüyorum ya. Aa.
Aa, vallahi ucundan ha, ucundan tuttu. Neredesin RobloArk, hadi ya, kuruduk ya.
Hemen arka. Aa. Resmen şu an yargı. Judging yani.
Hadi hadi.
Judging.
Biliyorsun. Aa, <laughs> öyle girdim lavaya. <laughs> Çok enteresan.
Aa. Hadi 98'deyiz. Hadi çok az kaldı Roblo.
Hadi. Hadi.
Alırız. Yapabilecek miyiz? Başarabilecek miyiz? Bu map'i bitirebilecek miyiz?
Hadi.
Kayalardan.
Hadi son.
99.
Hop. 100.
Yes. Evet.
Yeah. İşte bu.
Bu iş bizde.
İşte bu.
Dın, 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 dırırın, dın.
Ne diyor? World. World, evet. Zaten buradayız. World 2'ye teleport muyuz?
World 2'ye teleport olabiliriz ya da Race World yarış dünyasına da gidebiliriz gibi duruyor.
Gel bakalım Race World'e.
Race World.
Neymiş bir bakalım. Bir seni bir tokatlayayım orada.
Okey. Hadi bakayım. Bizim
Evet, gelince başlıyor.
snowboard'umuz evet. Çok hızlı başladık RobloRunner.
Evet.
Neredesin RobloRunner?
Önündeyim.
Aa.
Ne zannettin? Hop hop hop.
Hoppa. Evet. Şu önümüzdeki sarıyı geçelim.
Agalarla takılmaca.
Ben aşağıdan gideceğim.
En mantıklısı oymuş, biliyor musun?
Bu taraftan gerek yok yani hani böyle gereksiz aktivitelere.
Ya öndeki hanımefendi biraz beni yoldan şey yaptı, saptırdı.
Dikkatini topla RobloRunner.
Hop.
Ben
Kaymaca.
Aa.
Aa!
Aa, RobloRunner'ı kaybettik arkadaşlar.
<laughs> Ben öyle kaydım.
Aa, hanımefendiyi de kaybettik.
Hanımefendi.
Evet.
<clears throat> Neredesin ya? Uçuyorsun.
Yani sanırım neredeyse birinci olacağım ya. Böyle olabilir mi ya?
Dur ya, ben geliyorum daha ya. O iş zor. Benim olduğum yerde.
Vay. Burası iki tane birinciye dar.
Hop.
Bu ne ya? Aa,
Ben anlamadım, ne o?
zıplatıyor seni. Aşağı atlıyorsun, zıplatıyor.
Ha. Oy. Çok iyi ya.
Hey, iyi teknoloji ha.
Sen neredesin ya? Ben seni göremiyorum.
Ben devam.
Ah be oğlum be.
Map'e devam.
Ah be oğlum be. Araya da sıkışma ya.
Hadi bakalım. Evet. Zıplamaya, atlamaya hazır mıyız?
Evet.
Benim agam snowboardçu, snowboardçu.
Snowboardçu hadi.
Canım ablam. Aa,
Aramızda bir sürü kişi var Alpo. Yo, bir kişi varmış.
bir kişi mi varmış?
Evet.
Tamamlayabilecekler mi ya? Şu öndeki Dayzem'i alalım ya. Aa, öndeki Alaaddin miymiş? Ne? Öndekileri geçebilecek miyiz? Buradan toparlayabilir miyiz durumu RobloRunner?
Vallahi bilmiyorum, ben bütün hızımla devam ediyorum. Artık nasip de varsa diyelim.
Yani hiç düşmeden devam eder.
Ah be, orada da kalma ya. Orada da kalma ya.
Hiç düşmeden devam etmemiz lazım RobloRunner.
<clears throat> Son 1.35 bu arada.
Öndeki elemanları
Son 1.35, ben daha yarısını, sen de, ikimiz de yarısındayız. Zor.
yani
Zor be oğlum.
zor diye bir şey yoktur. İmkansızsa biraz zaman alır RobloRunner.
Yok. Zor diye bir şey vardır. Ve biz de bir dakikada bunu bitiremeyiz.
Yani diyorsun RobloRunner.
Evet. Sen bitir, benden sana 1000 Robux. Allah. Bu arada kalan ben.
Allah. <laughs>
Aa, bu yeşil toplar ne ilginç ya.
Arkadaşlar bitirebilecek miyiz? Bir dakika içinde yetişmek of. Buraları da zormuş ya. Yok aslında değilmiş. Saçmaymış. Evet.
Hadi. Ah be oğlum be.
Hadi be. Evet 28 saniye.
Hadi.
Baştaki birinci bile bitiremeyecek gibi duruyor ya.
<clears throat>
Yani baştaki de bitiremeyecek sanırım.
Abi bu saatlerden niye geçemiyorum ben ya?
Saatler konusunda bir üzücü hikayemiz var sanırım RobloRunner. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
6, 5, 4.
Aa, üçüncü olmuşum. Evet. Bu arada arkadaşlar.
Helal olsun. Helal olsun RobloArk'a. O zaman arkadaşlar, RobloArk'ı da 3.
Yani arkadaşlar.
yaptığımıza göre yine bizim sayemizde bir şeyler yapıyor. Kendinize çok iyi bakın. Bir saniye RobloArk, bir saniye dur. Hepinize kendinize iyi bakın arkadaşlar. RobloArk, son söz sende.
Hoşçakalın arkadaşlar.